Evet arkadaşlar, başlıktan gördüğünüz gibi köpek balığından çıkanlarla win alma challenge yapıyoruz. Bir aksilik oldu, videoyu başlatamadık, yapamadık işte. O yüzden burada başlattım videoyu.
Aha gel.
Aa, köpek balığı yanımda Mesut var, hoş geldin. Sen öldür, sen öldür, ben mermi harcamayacağım. Öldür öldür. Gelme lan, gelme. Uy, Scar çıktı.
Oo, Scar çıktı abi, çok iyi.
Aldım ben Scar, çok iyi çaldım. Şunu saldım. A R mermisi varsa alırım artık. Helikopteri al da köpek balığı bulalım.
Yok.
Buraya enayi ordusu düşmüş.
Gel bak burada var ya, illaki köpek balığı vardır.
Tamam. Enayi ordusunun orası, oraya gittim büyük ihtimalle. Ben balık toplayacağım. Mavi M dört çıktı. O chestleri ben açayım da loot çık şey çıkar. Armor falan.
Adam adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Yemin et, sık sık silahla sık sıkabilirsin sana sıkarsa. Sıkıyor mu?
Evet.
Tamam bak, mini basıp geliyorum.
Onlar abi bana no stop deniyor.
Altta birisi. Öldük ha. No shield birisi. O no shield ha.
Nak biri.
Çok iyi. Oha oha, çok vurdu. Can basıyor.
Öldüm. Abi ya. yirmi beşlik var şurada.
Dur.
Geldi üçlü kırıyor. Ben çok kötü öldüm ya. Geldi şu duvarını aldım. Bekletiyor. Al, öldürdün mü? Alırsın. Helal. Beni kurtar, beni kurtar. Çabuk beni kurtar. Öf, ben çok kötü oynadım. Medkit var bende. Balık da var. Ha, şu balıkları alacağım ben.
Met, medkit'i bas, medkit'i bas.
Tamam. O balıkları bana salsana. Ben taşıyorum. <laughs> Pompa. Çekil şunu. Adana Adana. Vallahi helal olsun. İyi aldın. Şimdi at o silahları. Ya da kalsın tactical. Adam gelirse.
Bana hiçbir şey çıkmadı ki. Balık, balık bulamadık ki.
Hiçbir şey çıkmadı mı?
Yo, köpek balığı bulamadım ki.
Tamam kalsın kalsın o zaman. Bak ama mecbur kaldık bunda. Yoksa ölürdük. Köpek balığı yok mu daha ya? Oha, bir balık tuttum, iki görev yaptım, yirmi sekiz bin T P. Var mı köpek balığı?
Hı.
Gel bir onun orada yüzde yüz vardır ha. Oha, aynı anda iki tane balık çektim. altı flopper'ım var. Hatta yedi flop, flopper'ım var. Oy.
Ay ne çıktı lan?
Neyse, alayım ben, şimdilik alıyorum. Sevmiyorum ama mecbur.
Bak ne var burada. Ateş böceği kurabiye.
Aa, evet arkadaşlar, burada yeni geldi bu da. Atın, atayım mı? Ne yapayım, neyse kalsın.
Sen bilirsin.
Bir atayım ben.
Şu, şuraya doğru at istersen.
Dur. Şuraya doğru atıyorum.
Adam var önümüzde. Enayiler var.
Yeni geldi arkadaşlar bu da oyuna. Yakıyor olan her yeri yakıyor. Size göstermiş olduk.
Bak bak dans ediyorlar lan.
Enayiler mi?
Ha.
Enayilere bak.
Hiç hiç bulaşma da. Vurmasınlar. Aa, lama buldum lan yine.
İki maçtır lama buluyor ya. Ne dans ediyorlar lan onlar? Aa, gördüler seni.
Allah beni sabır.
Seni gördüler oğlum zaten. Beni görmediler. Tamam, beni görmüşler.
Gel buraya gel.
Ne yapacağız? Öldürecek miyiz?
Ya da gelme gelme. Kaç.
Arkadaşlar bu arada bu video yirmi like gelirse enayilerden çıkan lootlarla win alma challenge yapacağız. Ama yirmi like.
Oha.
Bak köpek balığı, bak köpek balığı kesin bir onun etrafında vardır. Ama adam da var. Yok ha, köpek balığı yok şu an. Niye yok? Ben sana bir şey diyeyim mi? Challenge yapmasak var ya. Burası full köpek balığı kaynar.
Ya ben köpek balığından hiç silah bulamadım ki.
İşte sıkıntı orada.
Silah mı?
Aa, buldum köpek balığı.
Geliyor.
İki tane buldum hem de.
Çok güzel. Kaç flopper ama?
Sıkar da sık.
Alan geliyor ha.
Yedi. Tamam.
Neyse ben, ben istemem. Alan dışı kalsak şöyle. Tara şu an tara.
Aa, beni aşağıya attı. Oha, çok yedim. Ne çıktı? Ne çıktı?
Çok iyi, ben mor, mor tactical çıkarttım kendime, tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bana yet gerekli olan tek silah oydu zaten.
Tamam, ben pump, pump bende kalsın mı?
Attım. Araya.
Pump, pump'ı atayım mı?
Köpek balığı buluruz bir tane daha herhalde ya. Baksana daha bir sürüsü var alanın için.
Benim A R mermim var. Bana A R mermi satar mısın?
Tamam atacağım, alana gidelim.
O ikincisini de öldüreydik, iyiydi ya.
Al attım buraya yarısını.
Tamam. Var mı köpek balığı? Oha, sende kaç tane varmış? Sana roket. Aa, enayi ordusu.
Oha, kaç kaç.
Ena enayi ordusu.
Adam da var burada ya. İğrenç bir yerde kaldım.
Ya enayi ordularını öldürelim.
Ya bende jump pad var, gel gel. Gel, bende jump pad var. Nasıl geliyor?
Lan atma lan o sur bombası. Adam var. Adam geldi, adam geldi. Adam yanımızda.
Burada da adam var.
Aynı adamlar büyük ihtimalle. Şey, Nestan pump'ı iyi ki atmamışım. Vallahi
Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya. Benim hemen yanıma gel.
pump'ı atsam mı ya? Ha, pump'la oynayayım mı oynamayayım mı sence? Ha, cam basıyor, cam basıyor. Öldü. Oy abi, şunları alamıyorum ya, çok gıcık oldum. Bırak onu, at onu, at onu.
Ben şimdilik alayım mı? Şimdilik alayım mı?
Hayır sen, ben de attım.
Şimdilik. Köpek balığı bulunca atacağım.
Hayır hayır, at onu, at onu, at onu, at onu. Bak ben de attım, at onu.
Zıpla zıpla zıpla. Kapatayım şurayı da.
Diğer, diğerinden de vantuş çıkacak şimdi var ya, çok gıcık oldum. Geldi, adam var. Adam çöp kutusuna mı neye girdi? Şurada, şunda. Ha, değilmiş.
Burada burada. Evet abi şaka mı bu ya? Çıkan lootlara baksana.
Vantuş silahtan sayılmaz. Vantuş silahtan sayılmaz.
Hayır bırak, sal onu. Sal onu, sal onu.
Vantuş silahtan sayılmaz.
Gel buraya. Sal onu, sal onu.
<laughs> Vantuş silahtan sayılmaz.
Hile yapma.
Abi ama bana ne ya?
Gel gel şunun içine at. Gel gel şunun içine at.
Ya Vantuş silahtan sayılmaz ya. Bana ne? Adam sıkıyor. Ama vantuş silahtan sayılmaz ya. Silah değil ki. Bak gel sen Tommy al, bana da vantuş al.
Adam. Yok yok hayır.
yirmi üç yirmi üç kalkan yedi ama. Aa, Slurp tankı bastı, su üstte de adam.
Bir şey mi, biz böyle win alırız he. Adam geldi, adam geldi. Sende hangi silahlar var?
Yemin et. Sadece Scar var.
Bak şuna sık.
O nereden attı onu?
Gel gel şuna gidelim.
elli iki nak, acil acil.
Balık ye hemen.
Kit, kitleyim kitleyim. Kitleyim. beş saniye.
Tamam.
Gel buraya gel. Yanıma gel. Mini var mı? Mini.
Yok.
Al şunu. Bas hemen.
Roket roket atacak. At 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 at.
Ya velet ya.
Bu adam alır ha. Bu adam ben bundan şeyde de alır.
Velet değilmiş.
Öldürdüm.
Çok iyi.
Ne aldın lan, bir şey almadın değil mi?
Yok yok. Bir şey almadım. Alamam. Oğlum ben benim lootum iyi zaten.
Bende sadece mor scar var.
Şu sargızını alacağım ama.
Bu bu köpek balığından çıktı, tamam, kesinlikle buradan almadım ben.
Ne abi o?
<laughs> Mor efsane bir taktik.
Sal onu sal. O, sen sadece Scar mı var sende?
Evet, bende bende scar var. Yakın silah yok ya adam. Aa yirmi üç yedi. Abi ben de vantuz silahtan sayılmaz. Alalım vantuzu.
Bu adam mı? Adam mı bu? Sarasana oğlum adamı.
Tamam, vantuz silahtan sayılmaz ya. Aldım ben vantuzu.
Hayır sal sal. Hayır sal Emir sal. Şımarma.
Ama çok güzel.
Hemen bozuyor ya.
Şu medkit'i alayım bari. Ya ben kapatıyoruz arkadaşlar biz, tamam mı?
Gel.
What? Altta altta. Ölmedi. Lan lan. No shield, no shield, canım bir one can.
Bir dakika hemen şunu götüreyim.
Aa, aa. Adama kazma denedim ama atamadım. Geldi adam. Abi bir daha kazma denemeyeceğim şurada.
Aha adamın üstüne zıpladım lan.
Abi ya kazma denediğim gidiyor. Aa, zıplı çıktı, bombası bastım. Kazma atsaydım çok nice oldu. Evet. Bir daha
Sen hangisine kazma denedin?
ben buna ben diğerini denedim, o kaçtı. iki üç kere vurdum, ölmedi. Benim yanıma gelsene.
Oğlum diğeri de arkada.
Diğeri kaçtı kaçtı diğeri. Diyebiliyorum.
Hayır arkada.
Ha geldi geldi. Ben öldüm. Gel bari benim skarımı al.
Al sıkarımı, al sıkarımı.
Tamam, ben win alıyorum.
Fura, fur, furlarımı da al. Aa, ben ben bir de adama kazma atmayacağım. Abi ya kazma atsam çok güzel olurdu. Atamadım ama.
Salak öldü.
Aa, kazma. Bir daha kazma denemeyeceğim. Görkem abi hadi sen de.
bir ve bir ha.
Yemin et. Helal helal alırsın.
Win alayım mı?
Al lan al. Ama ölürsen oyunu bırak. Evet arkadaşlar şu an Misfit beni taşıyor. Ben bir, bak kazma denemesem var ya ben o adamı çok nice alırdım. Ama kazma denedim işte. Haya çık haya çık, senin skarın var.
Oğlum bu salak can bile basmıyor bak. Hanimiş benim oğlum.
<laughs> Arkadaşlar köpek balığından çıkanlarla win alma challenge iki e, gelmesini istiyorsanız yirmi like at atmayı unutmayın. Kanalımıza kana, kanalımıza diyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.